Şayet onlara ölüme atılın veya vatanınızdan ayrılın, hicret edin emrini vermiş olsaydık pek azı müstesna bunu yerine getirmezlerdi. Onlar kendilerine verilen öğütleri tutsalardı elbette kendileri için hayırlı olur, durumlarını daha da sağlamlaştırırlardı. Ve o takdirde biz de onlara tarafımızdan pek büyük mükafat verirdik ve onları dosdoğru yola iletirdik. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın nimetlerine mazhar ettiği nebi, nebiler, sıddıklar, şehitler, salih kişilerle beraber olacaklardır. Bunlar ne güzel arkadaşlar. Bu Allah'tan bir lütuftur. Bu lütfa layık olanların kadrini Allah'ın bilmesi yeter de artar. Ey iman edenler! Düşmanlarınıza karşı korunma tedbirinizi alın. Duruma göre küçük kıtalar halinde veya toptan seferber olun. Aranızda öylesi vardır ki işi ağırdan alır. Başınıza bir felaket gelirse der ki neyse ki Allah bana lütfetti de onlarla beraber çıkmadım. Ama Allah'tan size nimet ve inayet erişirse sanki daha önce kendisiyle sizin aranızda hiç tanışıklık yokmuş gibi ah ne olurdu der. Ben de onlarla beraber olsaydım da büyük ganimete konaydım. O halde dünya hayatına değil ahirete talip ve müşteri olanlar Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşa girer de öldürülüp şehit olur veya galip gelir gazi olursa her iki halde de biz ona yarın pek büyük mükafat vereceğiz.